Merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Son dönemlerde gündüz kuşağı programlarında yaşanan skandallara bir yenisi daha eklendi. Star T V'de yayınlanan Serap Paköz'ün sunduğu Gerçeği Peşinde programında üç erkek ile iki kadın arasında geçen çarpık ilişki ağı izleyenleri hayrete düşürdü. Detaylara geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ankara'da yaşayan Selda Biçer, on iki yıl önce eşi Musa ve iki çocuğunu terk etti. Selda Biçer, televizyondan görüp numarasına ulaştığı Coşkun Yenilmez'e kaçtı. Selda Biçer, Coşkun Yenilmez'in evinde yaşadığı dönemde, Yenilmez'in arkadaşı Erkan Koyun tarafından istismara uğradığını söyledi. Durumu Yenilmez'e anlatamadığını belirten Biçer, olayı gözyaşları içinde anlattı. Erkan Koyun ise istismar iddiaları üzerine, nefsime hakim olamadım, bir sefer gittik, kendi isteği ve arzusu ile belli bir süre konuştuk ifadelerini kullandı. Bu sırada Biçer'in dokuz yaşındaki kızı Nisanur'un biyolojik babasının kim olduğunu öğrenmek için D N A testi yapıldı. Coşkun Yenilmez'den olduğu sanılan çocuğun babası Erkan Koyun çıktı. Biçer'in yıllarca kendisinden boşanmayan eşi Musa da yaşanan gelişmeler karşısında neye uğradığını şaşırarak, beni bir an önce buradan gönderin, yüzlerini görmek istemiyorum. Ne halleri varsa görsünler, dedi. Yenilmez ile Biçer olaylardan sonra programdan ayrıldı. Fakat Biçer, birkaç gün sonra geri döndü. Biçer, yasak aşkı Yenilmez'in kendisini terk ettiğini, başkasıyla evleneceğini söyledi. Programa bağlanan Coşkun Yenilmez, programda kendisini görüp arayan bir kadınla evlenme kararı aldığını söyledi. Serap Paköz, yayında Yenilmez ile iletişime geçti. Yenilmez, on gün sonra evleneceğini açıklayarak, Selda varken hayatımda kimse yoktu, bir hafta içinde oldu. Televizyondan görüp aradı, tanıştık ifadelerini kullandı. Peki arkadaşlar, bu skandal olay hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.